Gelelim buranın neden önemli olduğuna, neden gezginlerin Kabe'si dediğimize. Efendim, Omidvar kardeşler, İranlı Omidvar kardeşler 1950'li yıllarda dünyanın daha bilinmediği dönemlerde, zor dönemlerde kafayı kırıyorlar ve dünyayı gezmeye başlıyorlar. İşte bizim gibi şimdi rahat rahat gezilebilen, internetin olduğu, akıllı telefonların olduğu dönemlerde değil ve dünyayı 10 yıl boyunca geziyorlar. İşte o gezdikleri yerlerden aldıkları bu çeşit ilginç şeyleri de gelip ülkelerine gösteriyorlar. Dünyaya tanıtıyorlar daha doğrusu, sadece ülkelerine değil. Gittikleri yerlerden buldukları süs eşyaları olsun, hatta bazı arkeolojik şeyler olsun, doneler olsun, geliyorlar, buluyorlar, getiriyorlar ve sergiliyorlar. Mesela burada müthiş bir, harika bir balık fosili var. Benim gördüğüm en güzel fosil Brezilya'dan bulunmuş sanırım. Bugüne kadar gördüğüm en güzel balık fosili, muhteşem. Ve şurada Neolitik döneme ait bazı mızrak uçları, balta sapı var. Sonra geliyoruz, burada bir fil dişi var. Zamanında Afrika'dan getirdikleri. O kadar güzel geziyorlar ki Citroen onlara döneminde bir araba da hediye ediyor. Ve daha sonra arabayla da gezmeye başlıyorlar. O arabayı da göstereceğim size. Burada yine Afrika'dan edindikleri bazı hem savaş malzemeleri hem de ahşap heykeller var. Muhteşem, gerçekten muhteşem. Yani iki gezginin, iki İranlı gezginin bunu yapabilmiş olması, dünyayı gezmiş olmaları, o dönemde dünyayı gezmiş olmaları gerçekten muhteşem. Gezgin Omidvar kardeşlerin getirdiği ilginç şeylerden birkaç örnek daha sunmak istiyorum size. Şunlar fil ayakları, zebra derisinden bir vurmalı çalgı. Birçok hayvanın doldurulmuş hali, değişik hayvanların doldurulmuş hali. Hepsini gezilerinden getirmişler. Burada çok ilginç bir şey var. Gorilla kafatası, goril kafatası ve maymun ve şempanze kafatasları, bir yılan derisi ve başka bir fosil. Çok güzel fosiller gerçekten.
Burada yine doldurulmuş balıklar. Gerçekten Omidvar kardeşlerin dünyayı bu şekilde gezmeleri ve geçmişten günümüze, o günlerden bize bir şeyler bırakmaları çok kıymetli. Ben bütün gezginler adına Omidvar kardeşlere saygılarımı sunuyorum.